Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Mahassine Marabat'tan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Mahassine Marabat ve Cenk Torun'u sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca siz de yeni bölümleri sabırsızlıkla bekliyor musunuz? Bakalım yeni sezonda bizleri neler bekliyor, merak edenler yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.